O
Jack Vero.
Meltem gazık edemedi bu sefer.
<laughs>
<chuckles> Kim bindi yine?
Aa, ben alamadım mı?
Oraya bomba. Kardeşim sen yürü.
Lan Meltem aç gibi kapıyor valla. <chuckles> Nasıl alıyor var ya aşağı.
Aşız karşı. <laughs>
Ha, kim vurdu oğlum?
Ah Meltem be ya. Daha buradayken sıçtın yani. <laughs>
Yapma. Ben bu haritayı sevmiyorum.
Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sadece odaklan.
Bak tanka bak.
Sakin ol. E'ye gideceğiz kanka. Yok C'ye C'ye. Oğlum yoldan gitsene sen.
Gidebilirsek bir yere gideceğiz.
Nereye gidelim bilemedim.
Yok ya.
Heh, C'ye gittiler, geçmiş olsun.
Koş. Öldür onları.
Ben E'den ineyim, midem bulandı araçta.
Ben de indim. Heli geldi çünkü. Ay, indi aşağıya.
Arkadaşlar ben C'deyim.
Heliden indi, adamlar içeri girdi.
Hem de öyle bir yerdeyim ki.
Birini öldürdüm. Başka var mı içeride bilmiyorum.
İnşallah be. Yazıklar olsun.
Yanımda kaç kişi var?
Ben C'ye gidiyorum.
Çok. Çok gelin. Ölüyorum.
Önce dikkat edin.
Ah be şurada bir tanesi pusuyor.
Ne zaman ulan ne ara gittin de öldün.
<laughs>
Şimdi gittim. Dedim ya hayır ben arabayla gittim ya.
Ha, ben Cio'nun yanındasın sandım.
Korku filmi etseydiniz.
Yine bir yatalaklarla oynuyoruz ya.
Kanka çıkamıyorum.
Sniper yatıyor kulede.
Ben öldürdüm en sonunda bu.
Çıkamıyor mu?
Ay Allah'ın cezası.
Biraz daha ilerle, ölmeden gel. Biraz daha ilerle, ileriden çıkacağım. O adam şey kurdu, boş ver.
<chuckles>
Boş ver kanka.
Lan çıkamadım.
<chuckles> Ay, şimdi çaban yeter.
Geliyorum.
Karşım canına basla geldi bana revive'a ya.
Gelecektim. Gelecektim.
Ne oluyor oğlum, bir patı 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 patı.
Çaban yeter çaban. İçerideyim.
Aşağısı yıkılıyor. Ben ölüyorum.
Allah kurtarsın.
Hep smoke atarken ölüyorum.
Bana yardım olacak. Bana gelin yavaşça.
Gelemeyiz.
Abi senin. Kaçtı adam.
Canım
Scanliyorlar deli gibi. Geldi. Timing'ini öpeyim senin. Ne kadar çok bayık oynayan çıktı şu oyunda ya.
Ya köpeğini
Bayağıdır görmüyordum.
Oğlum be kaç daha vuracağım da. Anasını satayım.
İnşallah ölmez adam. Adam melikmiş lan.
benim gibi.
Medik de adamı 5 kere heal'ladım orada.
Aynen öyle. <chuckles>
<laughs>
Olabilir.
5 kere heal'ım vurdun.
Heal'ladım.
O demek lan?
Elledim adamı işte ya.
Eğerlemiş.
Ha, revive'ladın.
Melike.
Okey.
Evet.
Sen de mi meliksin?
<chuckles>
Onun mediği.
O gizli.
<laughs>
Özel medik. Adam geldi diyorlar. Gitmiş.
Kim aldı benim kilimi çaldı.
Oğlum bunlar patır patır nereden geliyor?
Kim lan?
Ama niye tutmuyorsun buraya?
Kanka C'ye gidelim.
Biri sıktı bana. Bir dakika ölüyorum.
Sustun yeri. Tövbe. Şimdi söveceğim sizi.
Çok az canı kaldı onun.
AC9 burada köşede yatıyor. Onu vurun.
Tamam tamam. Şimdi onu şey yapacağım.
İçeri girdi binaya. Kapının hemen arkasından.
Ya tek attı bana ya.
Revive'a gelemeden gidiyor kanka sen de. Köşede adam var. Dikkat edin.
Oğlum. Her köşede adam var.
Oğlum tek atıyor bu.
Meltem burada. Kutunun yanında adam var.
Ya ne kalktın oğlum gelmiştim.
Ya Meltem adam var karşında sıkıyor. Bırak gelmesin. Güzel.
Oğlum niye bana gelmiyor kimse? 2 saattir bekliyorum ya.
<chuckles> Ölüyoruz burada.
Uf. Sen ikinci spam olup nasıl söylüyorsun zaten onu anlamadım.
Spam olmadı ki.
Oldun yine ölüyorsun.
Beni bir kaldırdı.
Adam var burada. Oh wow. Benim spotumu nereden alıyor orayı da.
E ananın be. E ananın be.
Ocu bu adam.
Abi ya.
Merdiven altında. Heh.
Burada adam Meltem.
İnşallah Gidin vurun ya ben.
Ben bilmiyorum, ben öldüm.
Ya.
Profile'la geliyor.
Ben hayalciyim vuramam.
Kalabalıktan ölmediyse başka hiçbir şey bilmiyorum. Bu adam ölmez yoksa.
Uf aşağısı yıkılıyor.
Oğlum maymun gibi zıplıyor.
Geliyorum.
Köpek geldi ya.
Pusmuş.
Yardım lazım.
Bekle kız. Geliyorum dedim bir de.
Yedi.
Onu duymadık ki.
Allah Allah. E ananızın
Duymadım ama
Var.
be.
demiştim.
E ananızın be artık be.
Dur geliyorum. Ba. Bu hayalciyi atarım ben.
<laughs>
Bir yerde nefes almam lazım artık.
Ne oluyor? Ödüm koptu lan. Ben nasıl spam oldum?
Ben nasıl falan ölmedik ki.
Yardım et.
Kimse yok burada kardeşim. Niye çağırdın beni?
Var. Nasıl yok? Spot vardı.
Gel kız mermi atayım. Gezip durma gel şuraya.
E'ye gitmiş. E'ye dönelim mi? Yoksa C'ye mi gidelim? C bizdeymiş zaten.
Şimdi mermi kalacağız sonra yalvaracağım.
Şu anlık var.
E'yi alalım ya.
<chuckles> Partili.
E kritik.
Aa geçti.
Oğlum bir ses var ama.
Ananın be. Nerede pustun be?
Ay silahını. Yerde yatıyor.
Kapıdan
Tam
Meltem ölür
vurmuş ya.
başkasını öldü.
şimdi buna. Meltem ölür şimdi buna.
Öldü. Başkasını öldü ama öldü.
Olmadı mı? Kapıdan vurdu.
Öldü öldü ama başkasını öldü.
Sizin yüzünüzden.
<laughs> Biz ölünce bir şeye giriyor. Strese giriyor. <laughs> O direkt ölüyor. Şey yok yani.
Karnından ölüyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Ay taktik falan yok. Direkt ölüyor. <laughs> Kapı açtım bize. Buyurun efendim. 2 kişi var diyor.
Ben sanki şey, Anadolu'nun kapılarını açtım.
Aynen öyle. Bir çatıda.
Ya ananın kapılarını açtı diyor.
Main door, main door, main door. 2 tane heal.
Öldüm.
Vay be adam ölmüş.
Meltem, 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 Meltem.
Ağzına.
I need help.
He. Adam.
Adam da içeri girdi.
Adam geldi.
Dur adam geldi adam.
Hala gelecek bence.
Kim kaldırdı seni?
Başka biri kaldırdı da.
Yerde yatıyor biri. 8 kişi olur ya.
Ölüyordum ha. Ay bomba geldi ölüyorum. Lan adam yanımda ya.
Ya Meltem adam burada be.
Bir anda ilham geldi. Adam aklıma geliyor.
İçeride de var.
Gözünü seveyim şu koşturma şu şeylerde, baskınlarda.
Balkonda var.
Bir köşe tut, orada sabit kal.
Oğlum arkamda adam çıkıyor her yerden.
Fare gibi bir sağa sola koşturuyor. Sanki süpürgeyle kafasına vuruyorlar habire. <laughs>
Saçına sokayım ya. Geberdin işte.
Ne oldu işte? Helikopter alsam.
Ölmeyin geliyorum. Cü ölme sakın. Kaç geri.
Tamam. Bak ölmedi.
Allah.
<laughs>
Sen de spam olan da öldün lan.
Ben olacaktım tam.
Ama ben inandım biliyor musun? Sen tamam dediğinde. <laughs> Böyle bir saniye inandım.
Helikopter alacağım ya aldım valla.
Oğlum araçtan da
Kanka gel.
Ya
spam olurmuş.
Kanka gel benden spam ol.
gene daha temin gibi oldu. Bizim takım B'lere A'lara kadar gitti. C bizeydi. Bir anda her tarafı kaybetti.
Kanka gel benden spam ol.
Geliyorum kanka. Karşı meli kullanıyorum.
Anladım anladık, tamam anladık.
Bas Xbox. Xbox.
Senden spawn, benden spawn, benden spawn.
Bas. Kanka benden.
E'ye atla kanka. E'ye atla.
Kanka C'ye gidiyoruz.
Atla atla atla. Atla. Ağzına senin. C'ye mi gidiyorsun?
Koş.
Heli seni kovalıyor kız.
Oo, o kadar mükemmel uğraşımı gördü ki. Düştüm ya.
Vay vay vay. Karşım heli kovalıyor ya. Güzel sürdü ama karşım. Ben gurur duydum seninle.
Kanka paraşüt açma.
Yine bir payık beni kendi.
Keşke inmeseydim.
Be ananım be, be ananım be. Nereden geldim be?
Hemen bana spam ol.
Bir gram spotsuz anasını sattım çocuğu be.
Ölüyorum.
Zaten arka. Bir canı var. Kuleden sıkıyor kanka.
Hangi kule?
Arkana dikkat et. Buradan gelebilirler bak kuleden direkt.
Kırmızı bir şeyler inecek ya. Ben aşağı indim ya burası çok kötü.
Ağzına senin. Adamlar ölmüyor ya.
İçerideler.
Anlayamadım.
2 kişi.
Nereye gittin kız?
İçeride. 3 kişi.
Ben uçtum C1'deyim.
3 kişi. Elini sıçayım seni. Ne oldu kız?
Birinden spam dedim öldü.
Şu 19'a 3'e 17'ye dikkat edin. Bak o adamda var bir şey.
E ananım be.
Değişik. Oğlum bizim diğer adamlar ölme kanka.
Ya çok geri ya.
Adam tepede bak, tam ölümün üstünde orada.
Geldi.
Olduğu katta.
Merdiven geliyor. 10 tane flash attı.
İyi köpek de var ya.
Arka geliyor, arka geliyor.
Aşağıda bir kon varmış lan C'nin altında.
Bir öğretemedik şu kıza şu oyunu be.
Ne? Kaç kişi bana bakıyor.
Şeyine sokayım seni ya.
Buz devrindeki sincap gibisin habire koşturuyor. <laughs> Fındığın peşinden mi koşuyor, ne yapıyor?
Öğren.
Dikkat edin burada şey var. Tukmuk var. Adam geldi.
Bir kon vardı kız burada kırdınız mı?
Kırdım.
İyi.
Meltem aldım ben gitti. Arkanız geldi arkanız. Keşke bir biraz da buraya baksam.
Sen de Allah'ım yarabbim ya. Hiç olmayacak yerlere git.
Oğlum adam etrafımızda yani anlamadım. Adam arkalayacak seni. Sen bırakıp gidiyorsun adamı.
Heh.
Geldim.
Ay ananı satayım ben. Lan vur artık şu geri zekalı gibi saklanıyor ya.
O kadar adam önden geldi.
O arkadaş be. Tabancaya geçtim, şeyi şarjörü dolduramadım.
Allah razı olsun.
Ya gerizekalı ben de smoke attım ya.
Bir bayıldı. Dikkat edin burası adam kayanıyor. İple yukarı çıktı ya. Ah takım varmış kız.
Sen bizi kandırdın. Sen bizi kandırdın.
Kanka buradan sonra ben E'ye geçerim.
Güle güle.
Şu adam bir tane damage yese kaçacak geride.
Hadi be. <laughs> Çok zorladım şans.
Adam geldi.
Adamların üstüne atladım.
Helisi de geldi.
Of 3 kişi var burada.
Şu adam hile ya. Karşıda ikinci sıradaki.
Ben mi?
<laughs>
Nereye attı beni? Ben
Sen kanka.
Ya ananım be.
Nerede pusuyorsun ağzına? Aracı ayrı pusuyor, helisi ayrı pusuyor ya.
daha zevkli. Helikopter yürü git ya.
T'ye dönelim. Aslında E'ye dönsek iyi olurdu ama.
Arkadaşlar dağdan gelin.
Geleceğiz de araç var oğlum burada.
Nerede hani?
Ağzına araç var üstümüzün dibinde.
Allah'ım yarabbim sen de.
Ne yapacağız? Nereye gidiyorsun ki zaten?
Sus geliyor. Ben 2 saattir buradayım, bir şey yok.
Sen bir şey olmaz oğlum. Biliyorsun. Genelde bir şey olmuyor zaten. Senin ben korumana bu kadar kolay olmamalı şu araçla oynamak ya.
Çekil be.
Onu aç, onu kapa, onu aç.
Hepsi geliyor.
Fulledi canı fulledi gelecek şimdi. Çok iş yaptı çünkü.
Herhalde. <chuckles>
Ne oldu lan? Kendi kendini öldürdün.
Adamı tam şey atıyordum. Mermi. Üstüne attım adamın.
Al mı dedim.
Onun mermisi bana geçmedi. Biri bakıyor sanki şurada.
Ay.
Ya hadi be artık be arkadaş be. Yardım edin be. Tek başıma var burada F1'de savaşıyorum, anasını satayım.
Çıktım.
F1'i bırakıyorum ya, bana ne ya.
F1 mi? O da ne işi mi?
Hay senin pustuğun yeri her şeyde bir Her yerde pusulur mu ya?
Uf. Ya helikopter.
Adam mı geldi yine? Aynen hepsini bana atın.
Hayır. Bu adamlar geldiler burada kalabalıkları.
Deminki takımda şeyden herhalde.
Ay be arabana.
Renewal'dan çıkanlarla oynuyoruz galiba.
Oha 1000'e 500.
Bence.
F1 gidiyor gene.
Allah.
F1'den spawn olacağım. F1 tutmaya çalışacağım.
Bir.
Ah senin o.
Aşağı düştüm ya. Nerede bu ip?
Help be geri zekalı artık sık be. Oha anasını satayım. 500 kişi aynı yerden çıkıyor. Bir kişi aim koymuyor ya.
Ay senin ananı şimdi ama yani. Ben nereden çıkıyorsun be? Allah Allah.
Nereden vuruyor ay.
Bir anda arkamda spawn oluyor adam ya.
Oğlum
Helikopter.
bir RPG falan sıkalım şu salağa ya.
Nasıl sattım çocuğu?
Uf, G'de gidiyor.
Ananı satayım senin hemen açın orada mıydı gerçekten? Çatıda adam var.
Ya
Hiçbir şey ölmüyorlar.
Allah.
<chuckles>
G1 de gidiyor. Orası da gidiyor. Ananı satayım sen.
Adam arkadan geliyor ya. Kanka dikkat et, çatıda adamlar var.
Hangi çatı?
Şimdi ateş mi geldi?
Aa burada alt geçit varmış.
Ha.
İçeride adam var.
Allah.
Alt kattalar.
İki kişi.
Geldi bana. Bu adam nasıl C5 atabiliyor direkt ya? Hay gözünüzü öpeyim sizin ya.
D'ye gelin D'ye.
Arka mı geliyor şimdi de? Arka geliyor olabilir, dikkat edin. Adam oturdu beni bekliyor ya. Sıkıştım kaldım burada. Geldi adam sonunda. Sıkmıyor abi, yok. Durdu beyinleri 2 dakika bir. Algılayamıyorlar nerede düşman diye.
Ya şey ya.
Salak gibi oynuyorlar aynı.
Geldiler geldiler. Evet kapıda.
Aynen öyle.
Aç kapıyı.
Arkada var. Bu ne ya? Geliyor hala.
Çatıda. Ne adam içinizde?
Öldüm.
Vurdun mu?
Biri daha sıkıyor.
Sıksın boşver. Bu tarafa kaç, bu tarafa.
Smoke'ta. Lan bıçak atacağım diye ben burada ölüyorum ya ölüyorum.
Lan da şimdi ay ananı satayım senin, bu nereden geldi ya?
<chuckles> Hayat kaydı.
Benden hemen spam olsaydınız ya biriniz.
Dur.
İkiniz de aynı anda vazgeçtiniz. Allah sizi.
Bir spawn oluyorum, bir geliyorsun. Bir karar ver.
Kızım dalga mı geçiyor?
Arka. O değil. Meltem bekleyeceğini olsaydı ya direkt. Onu demek istiyorum. Zaman. Arka.
İzlemesi güzeldi.
Doğru. İzlemesi güzel.
Meltem bıçak atmamı istedim herhalde.
<chuckles> Uçuşunda.
<laughs>
Genelde. İzlemesi her zaman güzel kanka da. <laughs> 5 kişi var diyor.
Ee,
Sonunda be. Çektik kız. Bütün takım geldik hepsi. Sonunda çektik yani. <laughs>
16 kişi var.
Bir kişi kaldı oğlum. Ne 16'sı. Nasıl çektik lan bütün takım biz burayı?
Bizden be.
Kendi base'imizi.
Bir takım olduk mu? Çekebiliyorsun.
Aynen öyle. Kimse duramaz önümüzde. <laughs> Ama şöyle bir bütün takım burada olması lazım önce.
Bu ne be traktör gibi.
Dağa çıkın. Ağaç geldi. Çıkmayın. Çıkmayın.
Lan yanlış tuşa bastım ya. Ben bu C5 atarken hep yanlış tuşa basıyorum ya.
Yani kalktım be oğlum.
Kalkmadım. La kaldırdın ya işte.
Kalkmamışsın.
Kendisi geldi.
Kalkıyor gibi gözüktü.
Geri zekalı geldi.
Rastgele bastım. Arkadaşlar gelin C'ye uçurayım sizi.
Bırak C'yi, adamlar geliyor gene.
Yardım lazım, yardım.
Bırak C'yi şimdi.
Can at uzaktan.
Zaten maç bitmiş. Gideceğim ben lan.
Patladı. Arka geliyor. Arka geliyor Melto. Geldi. Helal.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı? Nereden geliyor kız bunlar?
Eh be.
Aldım aldım. Geldim hayalimi yaptım. Adamı aldım. Öbür adamı aldım.
<laughs> Ay, komedi.
Vallahi şov yaptık.
Komedi, komedi. <laughs>
Ama takım yok gene.
Ama
Ama gene takım yok işte. Bir takımsız oyunun daha sonuna geldik.
şu adam 23 level miydi ya? Şu üçüncü olan mı ne? O değişik oynuyor. Hile miydi neydi acaba? Direkt açık koyuyor
Bilmiyorum.
Hiç.
çıkacağın yere. Spotla alakası yok yani.
Değilim diyor kanka.
Sorun mu?
Hı?
O sordu sarı ki. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Bin.